Şimdi Orkun'un gördüğü ikinci kırmızı kart bu. Lider dediğin, kaptan dediğin e, meseleyi sadece hakem üzerinden okumaz. Oyuncu önce kendi sorumluluğunu bildiği takdirde bir sonraki aşamada nasıl, nerede, ne şekilde davranması gerektiğini iyi bilir. Başakşehir maçındaki görmüş olduğu kırmızı kart hep hakeme yorumlandı. Orkun'un da bir hamlesi vardı orada. Hı hı. Doğru mu? Yani o pozisyonda kendisine faal yapıldığı noktada daha sonrasında rakibine karşı bir hareketi vardı ve bundan dolayı kırmızı kart gördü. Şimdi bu pozisyonda da orta sahada hiç gereği yokken yapılan yani bırak böyle sert bir faulü normalde faal yapacağın bir pozisyon dahi değil. Ve gidiyorsun rakibinin baldırına direkt olarak ayağını kaldırıp tabanınla son derece tehlikeli bir vaziyette bak. Kendin atılıyorsun, hocan da atılıyor. Hocan da atılıyor. Hoca niye atılıyor hoca abi? Hoca çünkü sağın içerisine giriyor, su şişesi var, tabii su diyorum. şişesini ona te tekmeliyor. Değil. O, yani Hocu işte diyor onu ben. diyorum. Sakin kalma hoca orada yani. Yani Hocanın bu... Hocanın da kendi şeyinde kendi hatası. Bak Beşiktaş'ın ayağına iki tane fırsat geldi. Tabii. Kolay kolay derbilerde de yaşayamayacağımız bir fırsat. Doğru. Bir, doğru. Galatasaray deplasmanındasın. bir 0 öne geçiyorsun. Rakibinde Sanchez kırmızı kart görüyor. Singo sakatlanıyor. Maçı berabere bitiriyorsun. Ama bir bir bittikten sonra herkes Sergen Yalçın'ı eleştiriyor. Çünkü niye? Bu fırsatı değerlendiremedin. Üstelik Galatasaray kazanma noktasına geldi diye. E burada 2-0 öne geçiyorsun. Olabilir. 10 kişi de kalabilirsin kalabilirsin yani. Ya, Az önce örneğini verdik ya. Tabii. O tarihi Kadıköy'deki hı hı. maçta tabii, tabii. Sergen Yalçın o kadronun tabii. içerisindeydi. 4-3 kazandığında Maçlı, maçta Beşiktaş... Tane 4 maçta öyleydi doğru, doğru. Beşiktaş 10 kişi tabii, kazandı. Tabii, var tabii, tabii canım tabii. var. Tabii. Neticede bu da bu maçta 2-0'dan 3-2'ye geliyorsa eğer burada birinci neden Orkun'un kırmızısı, ikinci neden Sergen Yalçın ve tabii ki pastanın büyük bir bölümü Tedesco ve aynı zamanda Fenerbahçeli oyuncuların da bilerek, isteyerek ee, en azından panik yapmadan bir şekilde bir derbiyi nasıl oynamaları gerekiyorsa Tabii. onu da oynadılar Tabii soyun yani. O da...